Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemlerin dün Bursa'da yani perdeci oldukları için dün Bursa'ya ölçü almaya gittiler. Oradan da bize iki tane yani yani bir ikimize de bir tane bir tane ortak hediye almışlar. İkimiz beraber oynayabiliyoruz bir tanesini. Çok güzel. Hemen şimdi ben birazcık şu tarafa gel. Şimdi size onları göstereceğiz. Şimdi hemen sizi hiç meraklandırmadan videoya geçelim. Bu arada Baran da burada.
Ya.
Baran merhaba de. Evet, şimdi ilk olarak hop Tetris. İkimize de ayrı almışlar yani. Bir tanesi benim, bakın ismi, isimlerimiz yazıyor. Bir tanesinde de Baran yazıyor. Şimdi biri mavi, şu mavi, bu da yeşil arkadaşlar. Biz bunları bunlarla dün oynadık birazcık. Sabah çek, yani dün aldılar. Şu bugün çekeceğiz dedik ve bugün dün oynadık birazcık. Şimdi hemen aç açalım. Baran al bakalım kendikini. Al bakalım Baran. Şimdi açılış yapıyor. Açılı, açalım. Arkadaşlar içinde de şöyle bir poşet var.
Ben açtım. Sesini dinleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar bakın sesi şöyle.
Açınca
Açınca böyle bir ses geliyor. Ben de hemen göstereyim. Şöyle açtım. Şöyle. İçinde tuşlar falan var. Hemen göstereyim arkadaşlarıma.
arkadaşlar biz diğer ortak olan hediyeyi çok beğendik vallahi.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel bir şey. Hemen de bunu gösterip sizi meraklandırmadan yapmak istiyoruz.
Evet arkadaşlar için, arkadaşlar belki bunların içinde yüz elli tane falan oyun var. Bunda, bu videodan sonra zaten Tetris nasıl oynanır diye video çekeceğiz. İsteyen varsa izleyebilir. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ama atmamız lazım yani.
Şöyle tuşları var arkadaşlar. Tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tuşu var.
on yapsaydılar bari.
Arkadaşlar zaten bazı oyunlar şuradan gözüküyor. Fakat renkli değil, siyah beyaz falan arkadaşlar bunlar. Değil mi? Şöyle zaten bütün oyunlar küple oynanıyor fakat farklı oyunlar yani var. Gördüğünüz gibi zaten Baran şu an oynuyor. Ben de açayım bari.
Ben Z'ye yaptım. Z elli.
S P.
Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi hemen diğer oyuncağımıza geçelim. Kapatalım şunu.
Tamam.
Evet, kapattık. Şimdi arkadaşlar şu an bu oyuncak çok güzel. Yani şey yani biz Baran'la en çok bunu sevdik çünkü çok eğlenceli bir oyun. Değil mi Baran, gel buraya.
Aynen. E, arkadaşlar biz en çok bu, bunu oynadık zaten.
Evet arkadaşlar şu an çünkü çok eğlenceli. Neyse hemen hemen size meraklandırmadan hemen geçiyoruz ve gördüğünüz gibi bu PlayStation'a benziyor ama eski model, yani on yaşı on yaşına uygun falan. Aç bak, açalım bakalım Baran, aç.
Tamam, ben açıyorum.
Arkadaşlar benim elimde kamera olduğu için şu an çok açamıyorum.
Böyle kolları var.
Heh. Evet Baran bir dakika bir tanıtalım. Arkadaşlar burada bir klanın kılavuzu var ama oynamay okumayacağız. Zaten biz bunu okumadan öğrendik.
Ay, arkadaşlar ama bunun kurulması var, yani kuruyoruz.
Evet biz bunu kurduk. Gördüğünüz gibi dün oynadık bunda da. Şöyle bir şeyler falan bağlanıyor televizyona gördüğünüz gibi. Sonra şöyle kolları var. Şöyle şöyle.
Arkadaşlar böyle birinde şey, birinde yeşil, birinde kırmızı yanıyor.
Evet arkadaşlar bir tanesi çalışıyor ama diğeri de çalışıyor yani. Mesela oyuna girdiğimizde bir tanesinde yeşil yanıyor. Diğerinde kırmızı yansa da şey neydi çalışıyor yani.
İki kişilik oynayabiliyorum. Hı. Şimdi göstereceğiz zaten.
Evet video, bu videodan hemen sonra görecek zaten yani. Öyle değil de videonun sonunda biz oynarken küçük bir hızlandırma yaparak göstereceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle şöyle tuşları falan var. Aynı şekilde şurada select, start ve mode şey var. Burada harflerle tuşları var. Ve
Şurada bir de şurada bir iki var. Ben bunların ne anlamı olduğunu biliyorum.
evet arkadaşlar bir de şöyle tuşlar var buralarda.
Ben biliyorum.
Neyse hemen şimdi bunları kutusuna koyalım. Evet.
Kapatsana. Pile gider. Pile gider.
Evet arkadaşlar bu arada siz de bunu almak istiyorsanız yani aldıktan sonra fil, pil de alın çünkü bunların içine pil takmıyorlar. Sizin takmanız gerekiyor. Biz dün pil aldık ve taktık.
Aynen. Neden takmıyorlar ben de bilmiyorum.
Evet kapattım şu an.
Çünkü böyle kapalı kapalı değil şu an.
Aa.
Arkadaşlar neden takmıyorlar ben de bilmiyorum ama
Evet şimdi kullanım kılavuzunu da buraya koyduk.
böyle böyle şeyler de satıyorlar çünkü.
Evet arkadaşlar şey hediyelerimizi nasıl beğendiniz mi? Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Size çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.